Merhabalar, Fatma Hanım'la Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün böyle pratik bir tarif vermek istiyorum. Bilgi paylaşmak istiyorum daha doğrusu. Diyelim ki poğaça yaptık, börek yaptık, açma yaptık. Bunların üzerine sürecek yumurtamız yok. Hemen ne yapıyoruz? Yoğurt, süt gibi yapıyoruz. Ama bunlar da yoksa yapabileceğimiz pratik bir bilgi paylaşımı yapacağım. Hemen şöyle yarım su bardağını birazcık geçkin normal suyumu katıyorum. Hemen içine unumu ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı kadar bu oranı artırabilirsiniz. Bu tabii ki şöyle bir tepsiye yetecek şekilde koyu bir kıvam alacak. Böyle çok da cıvık olmayacak sıvı. Şimdi hemen içine de birazcık böyle iki yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ilave ediyorum. Ve onunla da şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle güzelce karıştırdıktan sonra fırçamızla da şöyle bir yapalım. Şimdi kıvam bu. Şöyle bakın. Koyu bir kıvam olacak. Şöyle. Yani çok cıvık olmayacak. Yumurtayı, yoğurdu, sıvı yağı hazırladığımız öyle bir harcı düşünerekten. Şöyle şimdi diyelim ki onun kıvamı biliyorsunuz markaya göre değişiyor. Bu ölçüye yaptınız. Cıvık oldu. Bir kaşık daha un ilave edin. İyice çırpın. Bakın. Şöyle. Ve şimdi sizin karşınızda bunu yapacağım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Süreceğim bakalım. Sonucu da gene sizlerle paylaşacağım. Poğaça tariflerimiz kanalımızda var zaten. Şimdi biz Antalya'ya geldik ve sabah kahvaltısı yapacağız. Poğaça yaptım ama yumurta yok. İçine de sıvı yağ ve şey kattım aslında, yumurtanın akını ve bir yumurta sarısı katıyorum ama ne varsa onunla yaptım mayayla ve böyle bir pratik bilgiyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Sonucu bir görelim bakalım nasıl olacak. Evet, sonuç bu. Gayet güzel kızardılar. Diyelim ki böyle bir yumurtamız, yoğurdumuz yoksa sütümüz, hemen bu tür bunu yapıyoruz ve sonuca ulaşıyoruz inşallah. Evet, Allah'a emanet olun diyorum. Güzel bir bilgiyi sizlerle paylaşmış oldum. Takipte kalın, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.